2 Kasım 2023 tarihi itibariyle konutların turizm amaçlı kiralanmasına yönelik kanun yürürlüğe girmiş bulunmaktadır. Bu kanun itibariyle artık konutların turizm amaçlı kiralanabilmesi için ilgili izin belgesinin alınması ve ilgili izin belgesinin konutun girişine asılması gerekmektedir. Bu kanunla beraber kısa süreli kiraya vermeye dair bir düzenleme getirilmiş oldu. Peki bu süreçte yapılması gerekenler nelerdir ve beklentiler nelerdir? Yani zorunluluklar nelerdir? En önemli husus ilgili konutlarla alakalı ve ilgili konutun bulunduğu binanın tüm maliklerinin onayının alınması gerekliliği. En önemli husus budur. Bunun haricinde de ilgili konutun bulunduğu yer eğer bir site içerisinde ise ilgili konutun bulunduğu kat maliklerinin izni alınır. Akabinde de alınan izin belgesiyle beraber bu durum site yönetimine bildirilir. Bunun istisnaları nelerdir diye baktığımızda 3'ten fazla bağımsız bölümden oluşan binalarda aynı kiraya veren adına %25'ten daha fazla oranda kiralama yapılamaz. Bunun haricinde de eğer ilgili bağımsız bölüm sayısı 5'ten fazla ise aynı kiraya veren adına ibraz edilmesi gereken farklı yükümlülükler bulunmaktadır. Burada izin belgesinin alınması kiraya verene aittir. Yani bu belgeyi kiraya verenin alması gerekmektedir. Fakat bunun haricinde de A grubu seyahat acenteleri olarak, yani Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği tarafından yetkilendirilmiş, ilgili kanun tarafından lisanslanması yapılmış olan seyahat acenteleri aracılığıyla da bu hizmette bulunulabilir. Peki ilgili izin belgesi alınmaksızın kiralama yapılması durumunda bizi bekleyen idari yaptırımlar nelerdir diye baktığımızda izin belgesi olmaksızın kiralama yapanlar hakkında ilk aşamada 100.000 Türk Lirası idari para cezası verilir ve 15 günlük ilgili izin belgesinin alınması için bir süre tanınır. Akabinde ilgili izin belgesi alınmaz ise bu sefer 500.000 Türk Lirası para cezası verilir ve bir 15 günlük süre daha tanınır. Bunun haricinde konut olarak kiraya verenden meskeni kiralayan kişi kendi nam ve hesabına bunu turizm amaçlı kiralamasını yapar ise bu kişiye de 100.000 Türk Lirası idari para cezası verilir. Bunun haricinde de bu sürece aracılık edenlere de her bir sözleşme için gene aynı şekilde 100.000 Türk Lirası idari para cezası verilir. Bundan dolayı ilgili izin belgesinin alınması gerekmektedir. Bu hususla alakalı kanun metnini herkesin okumasını tavsiye ederim.